AK Parti Kayseri Milletvekili, Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamentosu Başkanı Doktor İsmail Emrah Karayel, AK Parti Yeşilhisar İlçe Başkanlığı görevine başlayan Hasan Bedirhanbeyoğlu'na hayırlı olsun ziyaretinde bulunarak ilçe teşkilatını ziyaret etti. AK Parti Kayseri Milletvekili İsmail Emrah Karayel, AK Parti Yeşilhisar İlçe Başkanı Hasan Bedirhanbeyoğlu, Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Taşyapan ve ilçe teşkilatı ile birlikte Hakk'ın rahmetine kavuşan Yeşilhisar ilçesinin değerlerinden Bayraktar Karaca Hoca'nın cenaze namazına katılarak son yolculuğuna uğurladı. Yakın zamanda vefat eden Şaban Güngör'ün ailesine de taziye ziyaretinde bulunan Karayel başsağlığı diledi. Yeşilhisar Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı olarak seçilen Haluk Sivri ve yönetimine de hayırlı olsun ziyaretinde bulunan İsmail Emrah Karayel, Yeşilhisar ilçe esnaf ve vatandaşları ile sohbet etti. Yeşilhisar Belediye Başkanlığı ziyareti sonrası ise Yahyalı ilçesine geçti. Yahyalı Kaymakamı Metin Eyüp Koca'yı da ziyaret eden Karayel, İlçe hakkında bilgiler aldıktan sonra AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Hasan İlbasmış, AK Parti Yahyalı İlçe Başkanı Mahmut Esat Türkmenoğlu, Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, Belediye Meclis Üyeleri ve AK Parti İlçe Teşkilatı ile birlikte Yahyalı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Orhan Kalem ve Yahyalı Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı İsmail İlboğa'ya hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Karayel, Yahyalı ilçesinde yakın zamanda vefat eden Koşar, Yayan, Kurt ve Özkan ailelerine taziye ziyaretinde bulunarak ilçeden ayrıldı.